Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin değerli talebesi Mustafa Sungur Ağabey'in önemli ve sırlarla dolu açıklamaları. Mustafa Sungur Ağabey, Sayın Adnan Oktar'la ilk karşılaşmasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın nur talebesi değil, bambaşka yapıda biri olacağını söylemiştir. Sayın Adnan Oktar, İstanbul'a ilk geldiği yıllarda Kılıç Ali Paşa Camii'nde arkadaşlarıyla sohbet ettiği bir sırada Mustafa Sungur Ağabey camiye gelir. Adnan Oktar kendisine "Selamun aleyküm hocam" der. O da aleyküm selam der ve "Kardeş, senin adın ne?" diye sorar. Sayın Adnan Oktar'ın ismini ve soyadını öğrendikten sonra nereli olduğunu da sorar. Ve bu konuşmanın ardından Mustafa Sungur Ağabey cebinden bir defter çıkartıp Adnan ve Oktar isimlerinden bir ebced hesabı yapar. Bu görüşme sırasında Sayın Adnan Oktar, Mustafa Sungur hocamıza Hazreti Mehdi nur talebesi mi olacaktır diye sormuştur. Mustafa Sungur Ağabey bu soruya o güne dek hiçbir nur talebesinden duyulmayan bir sırrı açıklayarak cevap vermiştir. Hayır, Mehdi nur talebesi olmayacak dedi Bediüzzaman. Adnan Oktar bunun üzerine nasıl olacak hocam diye sormuş. Mustafa Sungur Ağabey elini iki tarafa açarak Mehdi bambaşka olacak diye cevap vermiştir. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam nur talebelerine hiç benzemeyecek, bambaşka bir yapıda olacaktır. Üstadımız Bediüzzaman Hazretlerinin Mustafa Sungur ağabeye verdiği sır budur. Bediüzzaman Hazretleri Mustafa Sungur ağabeye Mehdi Aleyhisselam'ı ben görmeyeceğim ama sen göreceksin demiştir. Mustafa Sungur ağabey evinde Sayın Adnan Oktar'ın kendisini bir ziyareti esnasında çok sayıda talebesinin de orada şahit olduğu sırada şu çok önemli açıklamayı yapmıştır. Bediüzzaman Hazretleri Mehdi'yi ben görmeyeceğim fakat Sungur sen göreceksin dedi. Kuşkusuz bu açıklama Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın asrımızda zuhur ettiğini ve görevini şu an sürdürmekte olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Mustafa Sungur Ağabey Sayın Adnan Oktar'a ne mutlu sana, mazi de müstakbel de seni alkışlıyor demiştir. 1986 yılında Sayın Oktar'ın milliyetçi ve mukaddesatçı çalışmalarından rahatsız olan bazı çevrelerin etkisiyle aleyhinde büyük bir komplo kuruldu. Bir gazetede yayınlanan röportajda yer alan Türk kavmindenim, İslam milletindenim sözlerinden ötürü hiçbir haklı hukuki gerekçe olmadan tutuklandı. 3 Temmuz 1986 tarihinde duruşmayı izlemeye gelen Mustafa Sungur Ağabey, eski DGM'nin önünde kalabalığın içinde Sayın Adnan Oktar'a şu güzel sözlerle seslenmiştir. Ne mutlu sana, mazi de müstakbel de seni alkışlıyor.
Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur'un pek çok yerinde kendisinden Kahraman Sungur diye bahsettiği Mustafa Sungur Ağabey, 30 Ocak 2007 günü İstanbul'da bir sohbetinde Adnan Oktar'ın eserlerinin tüm dünyada büyük etkisi olduğunuysa şöyle ifade etmiştir. Daha önce biz biraz geri duruyorduk. Risalelerden başka kitaplarla ilgilenmiyorduk. Fakat neşriyat, yayınlar aleminde Harun Yahya'nın eserlerinin elmas hükmünde olduğunu gördük. Maşallah. Sayın Adnan Oktar'a hitaben, sen küfre karşı Seddi Zülkarneyn oldun. Seni aşıp bize gelemiyorlar. Mustafa Sungur Ağabey, Sayın Adnan Oktar'la son karşılaşmasındaysa Üstad Hazretlerinin has talebelerinden olan arkadaşlarıyla kendi aralarında konuştuklarını söyleyerek şu önemli açıklamayı yapmıştır. Ben İttihad-ı İslam'ın oluştuğu dönemi göremeyeceğim. Fakat hepimizden daha sağlıklı olması sebebiyle Abdullah Yeğin İslam'ın bu parlak dönemini görecektir inşallah. Sungur Ağabey bu açıklamasıyla İttihad-ı İslam'ın oluşmasının ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın insanlar tarafından tanınıp bilinmesinin çok yakın bir zamanda gerçekleşeceğini müjdelemiştir.